Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Kusura bakmayın, bir haftadır sizlere video çekemedim. Bayağı yoğunduk bu aralar. O yüzden video çekemedim sizlere. Bir hafta içinde neler oldu kümesimizde onları sizlere anlatacağım. Şu üstte bir tane güvercinimiz yavrulamış gene, sesleri geliyor. Şu an gelmiyor, inşallah ölmemiştir. Bir de diğer güvercinlerimiz gene yavru yapmışlar. Size gösterdim bilmiyorum. Tekrar size göstereceğim. Ve kümesi güzelce tertemiz yaptık. Burayı temizledim. Yan tarafı temizledim. Yan taraftan nereden baksanız 3 araba pislik demeyelim de talaş ve tüy. Hayvanların tüyleri çıktı arkadaşlar. Dün temizledim orayı. Acaba şimdi nasıl oldu bilmiyorum. Size artık inceleyeceğiz. Videomuza başlıyoruz. Şimdi bu yemi birazdan dökeceğim. Artık yem bitiyor ya. Bir stok yapalım dedik. Vallahi o beyaz görünenler mahvetti. Şurada arkadaşlar yavru var ama görüyor musunuz bilmiyorum. Aa bak be. Görüyor musun? Ben göremedim. Ses geliyor ama anlamadım. Buraları süpürdüm. Yan tarafı süpürdüm. Yan tarafı açacağım sizlerle. Önce şu yem verelim. <coughs> Bunun yavrusu. Köpeğimiz artık diğer köpekleri peşe takmıyor. Büyük ihtimalle artık kızanlığı geçti. Dur. Dur lan. Sevgilimiz de burada takılıyor. Ama. <coughs> Ne oldu bana ya? Çok güneş var. Yavrular. Şu etrafı temizledim. Şimdi her yeri göstereceğim. Boş kalmadık buralarda. Şöyle şöyle döktük. Şu aşağı dökelim. Hepsi dökeyim mi? Hepsi dökeyim mi? Zaten yiyorlar. Aha. Şurada bayağı çoğaldı. Ne gittiniz? Uçun. Uçun. Yukarı bakamıyorum. Bakalım bakalım bizim yaramazlar ne yapıyor? Bizim yaramazlar ne yapıyor? Bir tanesi büyümüş bayağı, bir tanesi ufak kalmış. İlk bu çıktı ya. Grip mi oldum ya? Bu ne? Mardinler. Uçu bakayım. Aha. Fırçayı alalım da şunu uçurayım biraz.
Fırça nerede be? Uçur la. Aferin. Biraz uçuyor. Bunun kanadı çektik. Çekme sebebimiz arkadaşlar hayvana taklaya sarıyor. O yüzden çektik kanatlarını. Bunlar az geldiler gözüme. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 19, 19, 20 tane yok. Bayağı büyüdüler. Bunu bırakacağım. Birkaç tane daha bırakacağım horozlardan. Yani tavuk biraz kalacak. Bak mesela bizim tavuğumuz. Bu tavuk. Şu horoz. Bu horoz. Şu tavuk. Şu siyah tavuk. Kaç tane tavuk var burada? Oradaki kırmızılar tavuk. Ama çoğunluk horoz. Bakın. Bakalım. Heh. Şimdi diğerlerini nasıl alalım? Dördüncüye bak. 5 8 3. Lan. Telefonu takamıyoruz ki. Tamam. Buraya gelme, buraya gelme, buraya gelme, buraya gelme, buraya gelme. Ay tavuk yasaklar. Onların hepsini kaçacaklar. Ulan yan burada. Arkadaşlar Hint horozumuzu da bu arada sahiplendirdim, verdim onu. İşimize yaramazdı o. Adam kayıp bulamadık ya. Gelme. Girmişsin orada. Oh oh oh. Dün temizledim buraya bak yine aynı baktım batırmışlar.
Yumurta bir tane var, iki tane yumurta orada. Kalsın. Şurada var mı? Göremedim. Bak gurkumuz kalktı. Gurku suya koyduk ya, kalktı. Burada da yumurta yok. Yumurta yokmuş. İki tane var. Onca tavuktan iki tane yumurta. Durun lan, üstüme gelmeyin. Etrafı da böyle tertemiz yaptım. Bakalım kazlar ne alemde. Aa, ne oldu ya? Sor oldu. Ha burada bir şey ölmüş ha. Kokuyor. Var mı? Siz de arkadaşlar dost bırakmayın, böyle arasında işte video çekeceğim sizlere. Sık sık çekemem çünkü yoğunum bu aralar. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelip kanalıma abone olmayı kadar sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.